Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. 2022 Survivor All Star şampiyonu Nisa Bölükbaşı Dimes reklam anlaşmasını Instagram hesabındaki storiesinden duyurdu. Adadan döndüğünden beri reklam anlaşmalarının aranan yüzü olmuştu. Daha öncesinde yeniden çekilen Sihirli Annem dizisinin Venüs Avokado perisi olan Bölükbaşı haberlere göre Dimes reklamından anlaşma yapmıştı. Teklif üzerine değerlendirdi ve Nisa Bölükbaşı Dimes teklifini kabul etti. Dimes teklifinin kabul edilmesinden ardından Instagram hesabındaki hikayesinde Dimes reklamında oynayacağını resmen artık duyurdu. Kendisi hakkında başarılar dileriz. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalınız.